Merhaba arkadaşlar, yirmi üçüncü hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Her gün banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Gaziantep evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'ü üç sıfır yenmiş, Adana Demirspor'la iki iki berabere kalmıştı. Trabzonspor'a üç bir mağlup olmuş, Etimesgut'u iki bir yenip Kasımpaşa'ya dört iki kaybetmişti. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmış, Rizespor'a beş bir, Kayserispor'a iki sıfır mağlup olmuş, Isparta'yı beş üç yenip Galatasaray'a iki sıfır mağlup olmuştu Pendikspor. Gaziantep'le Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Antalyaspor evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'a iki bir mağlup olmuş. Kasımpaşa ile golsüz berabere kalmıştı. Karagümrük'ü iki bir, Kepez Belediyesi'ni altı bir yenmiş. Hatayspor'la ise üç üç berabere kalmıştı. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Samsunspor'u ve Beşiktaş'ı üç bir, İstanbulspor'u ve Kocaelispor'u bir sıfırlık skorlarla yenip Konyaspor'la iki iki berabere kalmıştı Alanyaspor. Antalyaspor'la Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Beşiktaş evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor iki bir yenip Alanyaspor üç bir kaybetmişti. Lugano iki sıfır yenmiş, Fenerbahçe üç bir mağlup olup Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmıştı. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Rizespor'la iki iki, Antalyaspor'la sıfır sıfır berabere kalıp Samsunspor'a dört iki mağlup olmuştu. Kırşehir'i dört bir, Gaziantep'i ise dört iki mağlup etmişti Kasımpaşa. Beşiktaş'la Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Çaykur Rizespor evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa Rizespor karşılaşması iki iki sonuçlanmış. Pendikspor'u bir bir yenip Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmıştı. Bucaspor'u dört sıfır, Başakşehir ise üç iki mağlup etmişti Rizespor. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Beşiktaş'ı iki bir kaybetmiş. Ankaragücü'yle golsüz berabere kalmıştı. Başakşehir'e bir sıfır mağlup olmuş. Düzcespor'u iki bir yenip Antalyaspor'la ise üç üç berabere kalmıştı Hatayspor. Rizespor'la Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Başakşehir evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor'la bir bir berabere kalmış. Sivasspor'u üç bir, Hatayspor'u bir sıfır, Şanlıurfaspor'u iki sıfır yenip Rizespor'a üç iki mağlup olmuştu. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor iki bir yenmiş, Gaziantep'le iki iki berabere kalmıştı. Galatasaray üç bir, Samsunspor'u üç iki kaybedip Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı Adana Demirspor. Başakşehir ile Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Ankaragücü evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor'la ve Rizespor'la bir bir, Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. İskenderunspor'u üç bir yenip Beşiktaş'ta bir bir berabere kalmıştı. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda Başakşehir'le bir bir berabere kalmış. İstanbulspor'u üç sıfır, Gaziantep'i ve Çorum'u üç bir yenip Kayserispor'a bir sıfır mağlup olmuştu Trabzonspor. Ankaragücü ile Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşmayla ilgili tahminim maç sonu iki. Samsunspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'u üç bir kaybedip Konyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Kasımpaşa'yı dört iki, Tokat'ı üç sıfır, Adana Demirspor'u ise üç iki yenmişti. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda Gaziantep'e üç sıfır, Galatasaray bir sıfır, Antalyaspor iki bir yenilmiş. Belediye Derince'yi üç bir, İstanbulspor ise üç sıfır mağlup etmişti Karagümrük. Samsunspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Kayserispor evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u iki sıfır, Fenerbahçe'ye dört üç mağlup olmuştu. Pendikspor'u iki sıfır, Vanspor'u dört sıfır, Trabzonspor'u ise bir sıfır mağlup etmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u bir sıfır yenip Başakşehir'i üç bir kaybetmişti. Konyaspor'u bir sıfır, Arnavutköy Belediyesi'ni iki bir yenip Fenerbahçe'ye dört bir mağlup olmuştu Sivasspor. Kayserispor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İstanbulspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Sivas'a bir sıfır, Trabzon'a üç sıfır, Alanyaspor'a bir sıfır, Karagümrük'e üç sıfır yenilmiş. Hatayspor'u iki bir yenmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Galatasaray'la golsüz berabere kalmış. Kayserispor'u dört üç, Tırnava'yı dört sıfır, Beşiktaş'ı üç bir, Sivasspor'u ise dört bir mağlup etmişti Fenerbahçe. İstanbulspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Galatasaray evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış. Karagümrük'ü bir sıfır yenmişti. Kopenhag'a bir sıfır kaybetmiş. Adana Demirspor'u üç bir, Pendikspor'u ise iki sıfır mağlup etmişti. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Kayserispor'u iki sıfır yenmiş. Samsunspor'la bir bir berabere kalıp Sivasspor'a bir sıfır kaybetmişti. Beyoğlu Yeni Çarşı'yı üç sıfır yenip Alanyaspor'la iki iki berabere kalmıştı Konyaspor.
Galatasaray ile Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. İtalya Serie A'da Frosinone evinde Monza'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Frosinone oynadığı en son karşılaşmada Lazio üç bir, Juventus'a iki bir kaybedip Napoli'yi dört sıfır yenmişti. Lecce iki bir mağlup olmuş, Torino'yla golsüz berabere kalmıştı. Monza'nın formuna baktığımızda Napoli'ye sıfır sıfır berabere kalıp Fiorentina'ya bir sıfır, Milan'a üç sıfır kaybetmişti. Genoa'yı bir sıfır yenip Juventus'a iki bir mağlup olmuştu Monza. Frosinone ile Monza arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Sassuolo evinde Fiorentina'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sassuolo oynadı en son karşılaşmada Milan'a bir sıfır, Genoa'ya iki bir kaybedip Udinese ile iki iki berabere kalmıştı. Cagliari'ye ve Roma'ya ise iki bir mağlup olmuştu Sassuolo. Fiorentina'nın form durumuna baktığımızda Torino'yu bir sıfır, Monza'yı bir sıfır, Verona'yı bir sıfırlık skorlarla yenmiş. Ferencvaros'la ve Roma ile ise bir bir berabere kalmıştı Fiorentina. Sassuolo ile Fiorentina arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Empoli evinde Milan'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Empoli oynadığı en son karşılaşmada Cagliari ile golsüz berabere kalmış. Lazio iki sıfır, Torino'ya bir sıfır kaybetmişti. Lecce ile ve Genoa ile ise bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Empoli. Milan'ın form durumuna baktığımızda Sassuolo'yu bir sıfır yenip Salernitana ile iki iki berabere kalmıştı. Monza'yı üç sıfır, Newcastle'ı iki bir yenip Atalanta'yı üç iki kaybetmişti Milan. Empoli ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Torino evinde Napoli'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Torino oynadığı en son karşılaşmada Fiorentina'ya bir sıfır mağlup olmuş. Udinese ile bir bir berabere kalmıştı. Empoli'yi bir sıfır, Atalanta'yı üç sıfır yenip Frosinone ile golsüz berabere kalmıştı. Napoli'nin form durumuna baktığımızda Monza ile sıfır sıfır berabere kalmış. Roma'ya iki sıfır, Frosinone'yi dört sıfır kaybetmiş. Cagliari'yi iki bir, Braga'yı ise iki sıfır yenmişti Napoli. Torino ile Napoli arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Udinese evinde Lazio'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Udinese oynadığı en son karşılaşmada Bologna'yı üç sıfır yenmiş. Torino ile bir bir, Sassuolo ile iki iki berabere kalmıştı. Inter'e dört sıfır kaybedip Verona ile üç üç berabere kalmıştı Udinese. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Frosinone'yi üç bir, Empoli'yi iki sıfır yenip Inter'e iki sıfır, Atletico Madrid'e iki sıfır kaybetmiş. Verona ile ise bir bir berabere kalmıştı Lazio. Udinese ile Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça